Herkese merhaba, ben Okan Üniversitesi Ameliyathane Hizmetleri Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Meryem Hatun Gedikoğlu. Bugün birlikte hasta örtme yapacağız. Hastamız steril olmadığı için ilk iki çarşafımızı masamızda açıyoruz. Birinci katım ve ikinci katım. Elim gözükmeyecek bir şekilde çarşafımı destekleyerek ayak kısmına geçiyorum ve ekip arkadaşımı uzatıyorum. Öncelikle dirseğe kadar çekiyorum ve bir iki üç diyerek tamamen açıyorum. Bir adım yaklaşıyorum ve bir karış ileriden tutarak öncelikle ayak kısmını bırakıyorum. Ve tekrar bir karış ileriden tutarak çarşafımı ortadan eşit bir şekilde ayarlıyorum ve insizyon bölgesine bir iki üç diyerek yerleştiriyorum. Üstten elimle destekleyerek içteki elimi dışarı çıkartmadan düzeltiyorum. İkinci çarşafımın birinci katı ve ikinci katı. Alttan destekleyerek baş kısmına geçiyorum ve çarşafımı ekip arkadaşıma uzatıyorum. Dirseğe kadar çekiyorum ve bir iki üç diyerek tamamen açıyorum. Sonra bir adım yaklaşıyorum ve el değiştiriyorum. Bir karış ileriden tutuyorum. Çarşafımı öncelikle anestezi kısmına bırakıyorum. Tekrar el değiştiriyorum ve bir karış ileriden tutarak çarşafımı ortadan eşit bir şekilde ayarlıyorum ve bir iki üç diyerek insizyon bölgesine yerleştiriyorum. Üstteki elimle çarşafımı destekliyorum ve içteki elimi dışarı çıkartmadan düzeltiyorum. Şimdi hastamızın yan taraflarını örteceğiz. Artık steril olduğu için çarşafımı üzerinde açabilirim. İki bacak arasına yerleştiriyorum ve açıyorum. Birinci katım, ikinci katım. Yarım olacak şekilde tekrar açıyorum. Ve çarşaf aralarını iyice açıyorum. İçten dışa toparlayarak tek seferde çekiyorum. Sonra parmaklarımla keskin bir hat oluşturuyorum. Ve bir iki üç diyerek bırakıyorum. Parmaklarımla çarşaf kaymaması için destekliyorum ve öncelikle anestezi kısmına, sonra ayak kısmına çarşafımı bırakıyorum. Aynı şekilde diğer tarafını örteceğim. Bunun için diğer tarafa geçiyorum ve iki bacak arasına yerleştiriyorum. Birinci katım ve ikinci katım yarım olacak şekilde tekrar açıyorum ve çarşaf aralarını iyice buluyorum. İçten dışa toplayarak tek seferde çekiyorum ve parmaklarımla omuz hizasında eşitliyorum. bir iki üç diyerek bırakıyorum. Parmaklarımla çarşafın kaymaması için destekliyorum. Öncelikle anestezi kısmına, sonra ayak kısmını bırakıyorum. Hastanın şimdi tekrardan ayak tarafını örteceğiz. Bunun için tekrar iki bacak arasına yerleştiriyorum. Birinci katımı açıyorum ve ikinci katımı açıyorum. bir iki üç diyerek yer çekimine bırakıyorum. Çarşafımı elimle destekleyerek öncelikle ayak kısmına, Sonra çarşafımı ortadan eşit bir şekilde ayarlıyorum. Ve bir iki üç diyerek ilk çarşafımın üzerine yerleştiriyorum. Artık hastam steril olduğu için içteki elimi dışarı çıkartarak düzeltme yapabilirim. Son olarak hastanın baş kısmını örtüyorum ve bunun için burun hizasına yerleştiriyorum. Birinci katım ve ikinci katım. bir iki üç diyerek yer çekimine bırakıyorum. Öncelikle anestezi kısmına bırakıyorum çarşafımı. Sonra eşit bir şekilde ortadan ayarlıyorum ve ilk çarşafımın üzerine bir iki üç diyerek yerleştiriyorum. Üstten destekleyerek içteki elimi dışarı çıkartarak düzenlememi yapıyorum. Ve bu kadar.